yirmi dokuz Ekim hangi güne denk geliyor? Baktın mı? Hafta sonuna bağlayan güne mi denk geliyor? Yoksa bir ulusu birbirine bağlayan güne mi? Bir milletin istikbalini inançla kazandığı güne mi denk geliyor? Bir kadın olarak madalyanı kazandığın güne mi? Vatanın küllerinden doğduğu güne mi denk geliyor? Kor olarak gidip ateş parçası olarak döndüğün güne mi? Masmavi gözlere inanmış bir toplumun hayalini kurduğu güne mi denk geliyor? Özgürce kurduğun hayallerin gerçek olduğu güne mi? yirmi dokuz Ekim bizi biz yapan her güne denk geliyor.
dokuz Ekim bütün dünyanın karşısında dimdik durmak, biz Türkiye'yiz demektir.
Bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim, içindeyim. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.